Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda yeni bir ilk bakış videosuyla karşılıyorum sizleri. Ee, oyunumuzun ismi Pharaoh, e, Pharaoh's Purse ama e, C'yi P yapmışlar. Yani aslında oyunun ismi şey diye yazılmış. Fa-, Fir-, Pharaoh, e, Pharaoh's Curse, yani Firavun'un laneti diye ama, e, C'yi P yaptıkları için, e, Firavun'un cüzdanı olmuş. Öyle bir esprik yapmışlar. Neyse, ne alakaysa bilmiyorum. Buradan yapımcı firmasına teşekkürlerimizi sunalım. Oyunun, e, anahtarlarını bize gönderdikleri için ve bu erken erişim imkanını sağladıkları için diyelim. Ve karşınızda dediğim gibi Pharaoh's, e, Purse diyeyim ben buraya. C'yi P yapalım biz de. Espri olsun diye. Böyle bir oyunla karşınızdayım. E, bir ufak videoyu durduruyorum hemen. Evet, geldim. E, hazırsanız başlayalım. Normalde oyuna başla butonu yok. Niye bilmiyorum ama e, ha oyun daha erken erişimde olduğu için demo gibi bir şey. Tam sürüme çıkmadığı için bu kısım s-, kapalıymış arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi serbest oynanış yapacağız ve bölüm seç diyor. Seçtim bir tane. Bu ne? Güçlendirme seç veya işte değişiklik seç diyor. Ee, bu ne lan? Dur, okuyamıyorum. Ee, Sme-, Snack Power, Sundisk Range, e, Scarab Attack, Diet, e, Resistance. Snack e, neyse, e, snackler ekstra hasar verir ama, e, yavaş saldırırmış ve sersemletme atarmış bu ilkteki şey. Yazısı çok küçük arkadaşlar. Zor okuyorum. Sundisk Range yani sun, güneş diski, e, diye bir antik Mısır esintisi. Çünkü etrafta da anlayabilirsiniz yani Pharaoh yazıyor. Firavun'la alakalı bir şey. Antik Mısır'da güneş diski muhabbeti var. O büyük ihtimalle Firavun Akhenaton'dan gelen Aton'un güneşindeki muhabbet. E, güneş diskleri, e, ekstra menzil kazanır ve bok böceği, yani scarab bok böceği demek. Bu Antik Mısır'daki sembolik bir, e, böcektir o kendisi ama neyse. Bu bok böceği deyince bir komik oluyor. E, Kara Fatma diyeyim, hadi öyle olsun. Kara Fatma puanı kazanırsınız diyor ama, e, etkisiz hale getirme efekti, e, uzun sürmezmiş. Burada Kara Fatma saldırısı var. Kara Fatmalar, e, Kara Fatma puanı harcayarak ekstra hasar verir ama Kara Fatma puanı daha fazla altın üretmezmiş diyor. Dış, e, dış, e, nasıl okuyacağız bunu? Djet diyeyim ben. Ha, Djet resistant direnci. Djet kuleleri daha fazla artık saldırmazmış ama onun yerine, e, sana galiba yüksek ihtimalle, e, sersemletme direnci mi veriyor ya da, e, düşmanlarınızın sersemletme direncini mi kırıyor bilmiyorum. Ben burada ilk baştaki gücü seçeceğim. Hatta iki tane seçebiliyormuşsunuz. Hı. O zaman ne yapalım? Şu ikisi olsun. Continue dedim ve ilerle diyoruz.
Ha, bir çeşit kule savunma oyunu. O güzelmiş. Ee, ruh e, örneğiydi. Kavanoz gibi bir şey. Veya çömlek mi diyeyim. Bir hemen Türkçesine bakayım. Evet, aslında bakmasam da olurmuş. Doğru çevirmişim. Ruh kavanozu diye bir şey var. Sinek e, sepeti var. Ne sinek ne olduğu hakkında ufak fikrim yok. Yani bildiğin sinek değil yani. Onu söyleyeceğim de sinek der gibi oluyor. Mumya Friendo, Mumya'nın arkadaşları diye bir şey. E, Tanrı, e, Ra, Güneş tanrısı Ra, Ra'nın torunu Horus'un gözü var. E, öyle bir şey. E, Kara Fatma yuvası var. Jet Kulesi var. Bir de Güneş diski var. E, yüz kırk altınımız var ve burada e, kule savunma oyununa hoş geldiniz. Yani kısaca bir çeşit kule savunma oyunu oynayacağız. Burada kavanoz koyalım mesela. Buraya koymak istiyorum. Buradan peki alıp buraya taşıyabiliyor muyuz? Hayır. Ha. A- az önce bu elli idi, kırk yediye mi düştü? Fiyatı mı azalıyor? Bir tane basket koyalım. Ee, bu nereye konuyor? Ha, bunun içinden yılan çıkıyormuş. Nereye koyacağım ben bunu? Allah Allah, dur bakayım. Buraya konmuyor. Bunun menzilinin içine koyacağız o zaman. Şöyle yapayım. Hı. Hatta alıp taşıyabiliyoruz mu? Taşınmıyor. Bir dakika ya, bu ne diyor şimdi? Ee, mumyalanmış kalıntılarla dolu bir kavanozdur diyor. Ee, o sana... Ha, bu kavanozu koyduğunuz zaman yarıçapı esnası, e, yarıçapı içerisindeki, yani çemberin yarıçapı e, dışına çıkamıyoruz. Kule dikmenizi sağlıyormuş arkadaşlar. Nasıl bir şey bilmiyorum. Hani e, açıklaması burada yazıyormuş. Ben onu okumadan bastım. Kısaca bunu dikmek zorundaymışsınız başka kule dikebilmek için. Onda mesela birini de buraya alalım. Ee, birini zaten buraya alamıyoruz. Başka bir tane yirmi üç e, altınımız kaldı. Şöyle ileri dalga diyelim. Ve iyi şanslar dedi. Dalga geliyor dedi. Ha, bunlar mumyaymış. Şöyle hızlı bayağı bir hızlandır bakayım. Keşke e, bilseydim. Adam akıllı okuyup baksaydık daha mantıklı. Neyse. Bu yılanla şey yapabilecek miyiz bilmiyorum. Şöyle dönüp geleceklermiş. Deniyoruz. Hadi yılan. Vur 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 vur. Oh, çok güzel. Bitti. otuz sekiz altınımız var. Ee, bir tane ne alacağız? Hiçbir şey alamayacağız. Ha, belki bir tane daha yılan olabilir. Şöyle seçelim. Şu yılanın bir tanesini daha buraya koydum. İki tane yılan olmuş olsun. Diğerlerine bakalım arkadaşlar. Mumya e, dostu diye bir şey. Ne bu, neymiş bu? E, küçük hasarlar verir ama e, düşmanları yavaşlatırmış diyor. E, bir de geliştirme yaparsanız, hatta bunlara da geliştirme basmanız mümkünmüş. Geliştirme yaptığınız zaman e, daha fazla zehirli hasar verebiliyormuş. Ekstra hasar vermenizi sağlıyor. Bu yılan kuleleri diyeyim ben size. Yani yılan sepeti.
Ha, snack basket. Tabi lan. Aa, snack yani yılan demek. Snake'ten geliyor. Ondan dolayı yaz-, yazamamışlar adamlar, yapımcı firma artık nasılsa. Ben de diyorum niye snack basket? Hani sinek zannediyorum ya, atıştırmalık falan zannediyorum. Meğer yılan sepetiymiş arkadaşlar. Bu da yavaşlatıyormuş. Buz kulesi gibi bir şey düşünün. Horus'un gözü ne yapıyormuş? Ee, orta menzilli ağır sal-, ağır hasar çıkartan bir kuleymiş. Geliştirme yaptığın zaman menzili artıyormuş ve, e, veya, e, hızlı saldırılar düzenliyormuş. Ama bayağı pahalıymış diyor. yedi yüz beş altın istiyor. Kara Fatma yuvası ne işe yarıyor? Bunu da aynı yere basmanız mümkün. Ee, işte, hmm, istilacılardan yani gelen bu, e, dalgadaki gelen askerlerden altın toplamanızı sağlıyormuş ve, e, Kara Fatma topluyormuş arkadaşlar. Tur bittiği zaman, e, tur bittiği zaman diyor ki yüzde on ekstra altın kazanmanızı sağlıyor. Eğer bir kule yerleştirildiği zaman, e, bütün Kara Fatma puanları kaybolur diyor. E, eğer ve yine eğer, e, bir istilacı, e, senin altın sütununa ulaşırsa, galiba burasını kastediyor Firavun'un olduğu yerden, e, gene bazısı kaybolurmuş diyor. Tam ne oldu hakkında fikrim yok ama yedi altınımız var sanıyorum. Aynen öyle. Biz gene vakit kaybetmeden şöyle bir dalgayı başlatalım. İyi şanslar diliyor bize. Ve yaklaşık yedi dakikalık videomuz olmuş. Bence oyun tatlış. Ee, geçen yüksek ihtimalle bu yapımcı firma, e, zamanında tanıtmış olduğum Anathema isimli bir kule savunma oyunu vardı hatırlayacak olursanız. Onun yapımcı firmasıyla aynı ya da farklı emin değilim ama o tarza benziyor. kırk iki altınımız var. Ee, halen daha bir şey basamıyoruz. Sadece, e, yılan sepeti basabiliriz ama geçiyorum bir dalga daha. Şöyle. Antik Mısır müziklerine de bayılırım zaten. En sevdiğim mitolojidir benim. Ee, yani millet genelde Yunan mitolojisini, Yunan panteonunu falan sever. Bazısı İskandinavya sever. Ben ama Antik Mısırcıyım arkadaşlar. Öyle söylemiş olayım. Ki iki tane kaçırdık. Bak bu kötü oldu işte. Aa, Firavun da vuruyor. Hayda oyun bitti dedi lan. Bu kadarcık mı? Ana. Neyse bir tur daha deneyelim bakalım. Şimdi e, normalde basılı tutmak lazım değilmiş. Ben basılı tutmaya çalışıyorum. Şöyle bir tane koyduk. E, şunu merak ediyorum ben. Bu buz kulesiymiş ama, e, ilk baş şunu alalım biz. Aa bir dakika, bir şey fark ettim. Kule a- bastıktan sonra sonraki basacağınız kulenin miktar, fiyatı artıyor. Öyle saçma iş mi olur ya? Hepsini yüzden basıp basıp geçmek varken niye fiyatı artıyor? Allah Allah, öyle ayarlamışlar. Neyse. Bir tane daha yılan kulesi şuraya koyalım. Tam dibine ko- olsun. Bunu peki alıp satabiliyor muyuz? Satabiliyoruz da. Şöyle satayım. Geri fiyatını eee, biraz zarara soktu bizi ama tam şu yarı çapının dibine sokacağım ki rahat vursun. Ve başlatalım. Şöyle hızlı hızlı gelsinler.
Ha, diğer kuleleri okumadım ben aslında. Ee, Kara Fatma'da kaldık. Dur, şu Dij-, e, Dijet Kulesi'ne bakayım. Etrafında bir düşman varsa hasar verir diyor. Ve, e, kulelerin sersemletme direncini arttırılmış diyor. Küçük bir güçlendirme de verilmiş, sağlar diyor. Güneş diski yani Aketa-, A-, Akhenaton'dan gelen bir Aton'un güneşi muhabbeti var arkadaşlar. Ondaki muhabbet. Ee, düşmanlar üzerindeki, e, yani ne bileyim işte hızlandırmadır, onlardır, bunlardır bonusları kır, e, etkisiz hale getiren bir et, e, kuleymiş arkadaşlar. Bayağı da pahalı değil gerçi ama şu an için basmaya gerek yok. Ben bir tane daha şu yılandan mı alsam veya şuraya, e, bu bir dakika ya, biz buraya basabiliyor muyuz? Basamıyoruz. Hadi şuraya alayım. Başka bir kavanoz basalım. Şöyle tıklıyorum. Yani oyunun, e, kısaca temel amacını anladınız diye düşünüyorum. Başka bir esprisi yok çünkü. Biraz para kasalım şöyle. kırk bir geldi. E, kırk bir ile de çok bir şey alınmıyor ama geliştirme basacak olsam burada altmış, e, altın harcıyor. Upgrade cost yani geliştirme miktarı, e, tutarı diyor. E, şu an için basmanın anlamı yok. O yüzden, e, direkt ya isterseniz bir tane daha yılan sepeti basabiliriz. Hatta güzel olur. Şöyle alayım. Ama ben bu olayı anlamadım. Yani bastıktan sonra fiyatı artma olayını çözebilmiş değilim. Dalgayı getir bize. Bir tur daha. Şöyle no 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 kaçarlar falan diye üç tane koydum. Oyunda sadece müzik var arkadaşlar. O yüzden başka bir şey yok. Yani gördüğünüz üzere. Ama oyun tatlış. Oynaması eğlenceli. Hani hafif çerezlik bir, e, basit ya-, yapılmış bir kule savunma oyunu. Şimdi yetmiş iki yetmiş iki falan diyorsun da biz bir şu kuleyi bir geliştirelim. Hmm. Şimdi diyor ki kuleyi geliştirirken iki seçenek sundu bize. Ya hasarını arttırabilirsiniz ya da zehir vurmasını arttırabiliriz herhalde. Ben burada zehir vurmasını seçtim ve zehir vuracak artık. Ki gördüğünüz üzere, e, kendisi normal atıyorum bu, e, kör yılanken bu da, e, ne bileyim kobra mobra oldu gibi düşünün. Bayağı zehirli vuracakmış. Verelim dalgayı bir tur daha. Bakalım zehir nasıl işliyor. Ha, üstünde kuru kafa çıkıyor, fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Vur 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 vur. Hayda. Dur, Firavun halleder galiba, bakalım. Bu arada Firavun'u da geliştirebiliyormuşuz. Allah Allah. Kaçıncı Ramses? Bir dakika, merak ettim. Ee, on yedinci. on yedinci Ramses'miş. Yarı zehir mi? Bu ne ya? E, etki geliyor diyor. Bu dalgada etki gelecekmiş. Yarım zehir diyor. Galiba zehir hasarımızı yavaş, e, azalttı bu. Durum nedir bilmiyorum. Bir tane şuraya Firavun arkadaşı basacağım. Bu da, e, gelenleri yavaşlatacakmış. Hemen deneyelim bakalım nasıl bir şey olduğunu.
Yarı zehir neyse artık. Rastgele etki geliyor sanıyorum. Aa, buz kulesi gibi düşün. Bakın. Güzel iş yapıyor. Yavaşlatıyor birimleri. Ki bizim yılan kuleleri de çatır çutur vuruyorlar. Aa, bu arada bizimkileri de yavaşlatıyorlar. Ne hikmetse onu anlamadım. Peki yüz seksen istiyorsun. Senin bir hasarını arttıralım. Şöyle sana normal yılan gidelim. Sana da zehir vereyim. Sen kaç istiyorsun? yüz yirmi. Bir videoyu durduralım. Yaklaşık on üç dakika olmuş arkadaşlar. Bence e, bir tur daha oynayayım. İlk bakış yet-, e, mahiyetindeki, yani ilk bakış için bence yeterli. Orayı düzelteyim. Cümleyi bir türlü beceremedim. Yani ilk bakış için yeterli bir oyun bence. Bu kadar e, fazla uzun tutmanın anlamı yok. Kısaca amacınızı anladığınızı düşünüyorum yani. Aa, bu arada bu kule yüzünden bizim kuleler donuyor. Anladım muhabbeti. Anladım. O yüzden e, The Jet Kulesi de basacakmışız. He. Bu kule yüzünden galiba vurdukça e, bizim kuleler de donuyor. Hem rakibi yavaşlatıyor hem de bizim kuleler donuyor. O biraz sakatmış. Neyse artık e, devam etmenin anlamı yok arkadaşlar. Pharaoh's e, Purse ya da artık esprisine yazmışlar onu da. E, ben size ş-, Türkçe söyleyeyim. Firavun'un Cüzdanı isimli <laughs> deyince komik oluyor da neyse, e, İngilizce ismiyle söyleyeyim. Bugün sizlerin karşısına Pharaoh's e, Kö-, Purse isimli, e, bir oyunu tanıtmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir başka ilk bakış videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.